İnceleme videolarımı. Sanırım bu gidişle gelen giden olmayacak. Biz en iyisi çekilişi yapalım. Çekilişi bir uygulama üzerinden yapıyorum. Şu anda Instagram'da, çok teşekkür ederim. Şu anda Instagram'da ki paylaştığım fotoğrafa gelen yorumların e, çekilişi olacak. Yani katılan kişiler çekilişe katılmış olacak. Hemen şöyle katılımcıları gör diyoruz. Başlatıyoruz. Hasan Süslü kazandı. <laughs> Hayırlı olsun. Şöyle ekran resmini alalım. Yedekte Dilan Ataş duruyor. D M'ye bakar mısın aslında? Neyse. <laughs> Hayırlı olsun. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu tarz çekilişlerin devamı gelecek. Gelmeye çalışacağız. Kazanana hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Kendisiyle iletişime geçeceğim. Güzel bir çekilişti. Hayırlı olsun. Hasan Süslü. Çekilişimiz sonlanmış oldu. Bir hafta önce çekilişin videosunu duyurdum ve videoyu paylaştım. Ee, şu anda artık tek gereken kendisiyle iletişime geçmek. Ve bu tarz çekilişlerin devamı gelecek. Sadece yapmanız gereken takipte kalmak ve arkadaşlarınızla <laughs> paylaşmak. Kanalımızı elimizden gelince büyütmeye çalışıyoruz. Yeni videolar, farklı videolar çekmeye çalışıyorum sizin için. Efendim Göktuğ? Oh. Kazanana ulaşamazsak e, yedek talihlimiz Dilan Ataş'a ulaşacağız. Ona da ulaşamazsak tekrardan yapacağız çekilişi. Yani ulaşamayacağımı tahmin etmiyorum. Muhtemelen ulaşabilirim kendisine. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Katıldığın için çok teşekkür ederim Göktuğ. Belki ileride sana çıkar. Belki belli olmaz yani. Şans işte, gördüğünüz gibi ben de herhangi bir ayarlama yapmadım. Hiç de tahmin etmiyordum bu arada Hasan Süslü'yü. Yani ilk defa gördüm kendisi ismini de. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.